Selamünaleyküm. Değerli izleyiciler, kıymetli dostlar. Önümde bir tane çamaşır makinesi motoru mevcut. Arkadaşlar bu motor fırçalı motor, yani kömürlü motor arkadaşlar. Bakınız buradan dört ayrı kablo çıkışımız var. Şu bir, şu iki, şu üç, şu da dört arkadaşlar. Bu motorumuzu hem iki yüz yirmi volt ile hem de on iki volt ile nasıl çalıştırırız? Şimdi uygulamalı olarak bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakınız arkadaşlar. İlk önce yapmamız gereken iki türlü işlem var. Yani bu işlemi çoğaltabiliriz de şöyle ki bunun iki tanesi şurada sargısı olan statör denen bunların ucundan geliyor. İki tanesi. Diğer iki tanesi de e, kömürlerden geliyor arkadaşlar. Yani fırça uçları diyoruz biz buna. Arkadaşlar burada şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bakınız, farzı artık bu mudur bu mudur fark etmiyor yani. E, bunları takip etmemiz lazım tabii ki. Takip etmeden bulamayız. Arkadaşlar şuradaki sağdaki iki tane kablonun bir tanesiyle soldaki iki tane kablonun bir tanesini birleştiriyoruz. Nasıl birleştiriyoruz arkadaşlar? Bakın şimdi şöyle yapalım. Şu sarı uçla şuradaki kahverengi ucu birleştirelim. Bakın arkadaşlar, bir kablo yardımı ile kahverengi kablomuzla sarı uçlu kablomuzu birbirine bağlantısını kurdum. Geriye kaldı şu ortadaki mavi ucuna şuradaki kahverengi ucumuz kaldı. Bunlara da arkadaşlar istersek iki yüz yirmi volt elektrik verelim. İstersen on iki volt elektrik verelim. Bu motor yine çalışacaktır. Şimdi ben bunu on iki voltla deneyeceğim arkadaşlar. Sizlerle de paylaşacağım. Bakınız benim şu sistemimin içinden on iki volt akü çıkış uçlarım var burada arkadaşlar. Şimdi hemen buradan akü, akü çıkış uçlarımın eksi ucunu, bakınız kablonun bir ucunu maşasını birine tutturdum.
Diğer bir ucunu da artı ucunu da artı ucuna tutturdum arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ne? Bakınız. Aynı kablomuzun diğer uçlarındaki maşalarla bakınız şuradaki kahverengi ucuna birini tutturuyorum. Tutturuyorum. Ee, artı ucuna da yani fark etmiyor. Eksi artı hangisine hangisine takarsak takalım aynı bir şey değişmiyor arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Önce ben şu maviyi tutturayım. Burayı takması daha kolay olduğu için. Bakın arkadaşlar. Mavi uca akünün artı ucunu taktım. Eksi, uc-, eksi ucumu da buraya değdirdiğim anda şu sol elimi alayım. Motorun önünü kapatmasın elim. Bakınız arkadaşlar. Motor görmüş olduğunuz gibi rahat bir şekilde dönmekte. Nereye dönüyor? Bana göre benim sol tarafıma dönüyor arkadaşlar. Şimdi bunu öbür tarafa eğer e, çevirmek istiyorsak o zaman da e, ne yap-, ne yapacağız arkadaşlar? Bakınız hemen söyleyeyim. Şuradaki mavi uç ile şuradaki kahverengi ucumuzu birleştireceğiz. Diğer iki ucumuzdan da on iki volt elektriğimizi vereceğiz. Hemen onu uygulayalım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kahverengi ucumla, pardon, e, mavi ucumla şuradaki kalın kablo, kahverengi uçlu kablonun, yani şu ortadakiyle şu baştakini birbirine birleştirdim. Şimdi buradaki ince kahverengine artı ucumu taktım. Şuradaki sarı kablomuz da şuradan geliyor. Ona da hemen akümüzün, e, eksi ucunu değdiriyorum arkadaşlar. Bakınız. Motor yine aynı yöne dönüyor. Hiçbir şey değişmiyor. Bunu ters tarafa çevirebilmek için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Hemen ona da bakalım nasıl yapacağımıza. Aynı yöne döndüğüne göre bunu biz ters istikamete nasıl çeviririz? Bir de ona bakalım değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar aynı şekilde bağlıyken sadece e, aküden gelen artı ucumun yerine eksi ucumu, eksi ucumun yerine de artı ucumu değdiriyorum. Bakınız yine aynı yöne dönüyor. Bunu ters yöne nasıl çevireceğiz değerli dostlar? Onun da bakalım hemen bir çaresine inşallah.
Bakın arkadaşlar, az önce şuradaki mavi kablomuzla şuradaki kalın kahverengimizi birleştirmiştik. Ee, özür dilerim. Evet doğru, pardon. Şimdi ince kahverengi ucumuzla, bakın şu ince kahverengi ucumuzu akünün eksisine verdik. Mavi ucumuzu boşta bıraktık. Sarı ucumuzla kalın kahverengi uçlarımızı birleştirdik. Yani şu en sondaki, en sağdaki, bana göre en sağdaki sarı kabloyla en, yine bana göre en soldaki kalın kahverengi uçları birleştirdim. Aynı şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eksi ucumuz e, buradaki ince kahverenginde, artı ucumuzu da buradaki mavi kablomuzun ucuna değdiriyoruz. Bakınız, motorumuz şimdi sağ tarafa döndü. Benim taraf, yani bana göre sağ taraf. Az önce sola dönüyordu. Ha, bunu şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Mesela buradaki eksi ucumuzu çıkartalım. Buraya artıyı, buna eksiyi değdirelim. Bakalım bir şey değişecek mi? Evet arkadaşlar bakın. Kahverengi ucumuza artı ucumuzu, aküden gelen yani artı ucumuzu girdim. Yine aküden gelen eksi ucumu da buradaki maviye tam tersini yapıyorum, değdiriyorum. Bakınız yine bana göre sağ tarafa aynı yöne dönmekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey fark etmedi. Yani hem sağa hem sola e, çevrilebiliyor. Dediğim gibi bu şekilde bağlı iken arkadaşlar iki yüz yirmi voltla versek bu motor yine dönecektir. Bir başka türlü de arkadaşlar nasıl çalışıyor onu da göstermek istiyorum. Bakınız o da şu, şöyle arkadaşlar. Şimdi e, burada eksi ucumuzla, pardon eksi ucumuz diyorum, özür dilerim. E, kalın kahverengi kablomuzla sarı kablomuzu birleştirdik. Yani dıştan dışa ikisini birleştirdik. Bir de içten içe ikisini birleştirelim. Bakalım ne olacak. Bakın arkadaşlar, iç kısımdaki iki tane kabloyu birleştirdim. Akünün artı ucunu buraya verdim. Eksi ucumu buraya değdirdiğimde motorumuz yine çalışıyor ama bu sefer düşük devir çalışıyor arkadaşlar. Yavaş devirde çalışıyor. Şimdi maşalarımızın yerini değiştirelim. Bakalım hangi tarafa dönecek.
Bakın arkadaşlar, az önce elimdeki aküden gelen artı ucumuz buraya bağlıydı. Eksi ucumuzu buraya değdirmiştik. Şimdi de tam tersini yapıyorum. Eksi ucumu buraya bağladım. Artı ucumu buraya değdiriyorum arkadaşlar. Bakınız. Yine aynı yöne ve devirsiz yavaş dönüyor arkadaşlar. Şimdi son bir kez de şöyle yapalım. Nasıl yapalım değerli dostlar? Şuradaki dıştaki iki kabloyu birbirine bağladım. Yine bu yanki dıştaki iki kabloyu da birbirine bağladım. Bakınız arkadaşlar. Aküden gelen kabloları değdirdiğimde hiçbir motorda hareket yok, görmüş olduğunuz gibi. Artı ile eksinin yerini değiştirelim. Bakınız şimdi eksi ucumuz burada takılı. Buraya artıyı takalım. Çıkartalım bunu buradan. Buraya hemen artı ucumuzu takalım arkadaşlar. Bakalım bir şey değişecek mi? Tek elle takmak zor oluyor arkadaşlar. Maalesef. Artı ucumu bu tarafa taktım. Eksi ucumu buraya değdiriyorum. Çalışmıyor. Eksi ucumu buraya taktım. Artı ucumu buraya değdiriyorum. Yine çalışmıyor arkadaşlar. İlla ki ne olması gerekiyor? Bir uç e, rotordan, bir uç da statörden birbirine bağlantı kurulacak ki bu motor dönsün arkadaşlar. Bakınız. Ortadaki iki ucu birleştirdim. Şimdi ta, e, eksi ucumu sarı kabloya, akünün eksi ucunu sarı kabloya verdim. Artı ucumu da buradaki kalın kahverengi kabloya değdirdiğimde görmüş olduğunuz gibi bana göre benim sağıma doğru, doğru dönmekte arkadaşlar. Ve de hızlı bir şekilde dönüyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun tam tersini yapalım. Bu sefer de e, bu kalın kabloyla sarı kabloyu birleştirelim. E, akü girişimizi de buradaki kahverengi ile mavi kablodan verelim. Yani sütlü kahve diyelim buna. Bu da koyu kahverengi. Bakınız dediğim gibi Buradaki kalın koyu kahverengiyle sarı kabloyu birleştirdim. Yani iki dıştakini birleştirdim. İki içtakinden de akü voltaj girişimi veriyorum arkadaşlar. Hemen şöyle görelim. Aynı şekilde bana göre benim sağıma doğru, doğru dönmeye devam ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hem de hızlı bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Son bir kez de arkadaşlar eksi ile artının yerini değiştirelim. Baş, bakalım bir şey değişecek mi? Bakın arkadaşlar, eksinin yerine artıyı, artının yerine eksiyi değiştirdim. Şimdi tekrar buradan kablolarımı değdirdiğimde yine bana göre sağ tarafa doğru motorun sağ tarafa doğru motorun döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Evet. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.